Şu anda da bizim burada öyle bir ayrımız gayrımız yok.
Serinyol Ahmet Gök tesislerinde düzenlenen Serinyol Belediye Başkanı Mehmet Oflazoğlu, Karahalli Belediye Başkanı Mehmet Sabahoğlu, köy muhtarları ve dernek başkanları ile belde halkının katılım gösterdiği panelde birlik, beraberlik ve sağduyu çağrısında bulunuldu.
Bu dönemde de inanıyorum ki Hatay halkı sağduyulu davranarak bu süreci atlatacaktır.
Kimse kimsenin ne türbanıyla ilgileniyor, ne ibadetiyle ilgileniyor, ne etnik kimliğiyle ilgileniyor. Herkes herkese saygılı. Hatay gerçekten bütün Türkiye, değil Türkiye belki bütün dünyaya model olabilecek bir kent.
Panelde ilk sözü alan Serinyol Belediye Başkanı Mehmet Oflazoğlu, dış güçler tarafından ülkemiz üzerinde oynanmakta olan oyunlardan dolayı sıkıntılı bir süreçten geçildiğini, Hatay'ın da bu süreçte sıkıntıyı en çok hisseden illerin başında geldiğini aktardı. Bu sıkıntılı günleri inanıyorum ki en az zararla atlatacak olan ilimiz yine Hatay olacaktır. Bu da her zaman sağduyuyla hareket eden Hatay halkı sayesinde olacaktır. Bu tehlikeli senaryo daha önce Maraş'ta, Sivas'ta ve diğer illerimizde oynanmıştır. Bu sınavda Hatay halkı sağduyulu davranarak, provokatörlere hiç prim vermeyerek sınavı başarıyla geçmişti. Bu dönemde de inanıyorum ki Hatay halkı sağduyulu davranarak bu süreci atlatacaktır. Dün olduğu gibi bugün de kardeşliğimizi kimse bozamayacaktır dedi.
Bu sıkıntılı günleri inanıyorum ki en az zararla atlatacak ilimiz yine Hatay olacaktır. Bu da her zaman sağduyuyla hareket eden Hatay halkı sayesinde olacaktır. Bunu da daha önce yaşanan olaylardan aldığımız neticeye dayanarak söylüyorum.
Serinyol Belediye Başkanı Mehmet Oflazoğlu, hepimiz biliyoruz ki savaşın kazananı olmaz. Savaş demek kan demek, yokluk demek, acı demek, gözyaşı demek olan gariban halkımıza olacaktır. Savaşın kazananı dün olduğu gibi bugün de emperyalist güçler olacaktır. Dolayısıyla dış güçler daha da güçlenerek savaşacakları ülkeleri daha da yoksullaşacaktır. Dışarıya bağımlılıkları dolayısıyla daha çok olacaktır. Bu olaylarda halkımızı ayrıştıracağını zanneden dış güçler hüsrana uğradılar. Tam tersine Hatay'ın kardeşliği daha da pekiştirilmiş oldu diye konuştu.
Benim bu toplantıyı yapmamdaki gayem çevremizdeki dosta düşmana karşı, birbirimize düşürmeye çalışan insanlara karşı ayrımızın gayrımızın olmadığı, hepimizin Türkiye'mizin mozaiği teşkil eden güzel Hatay'ımızda yıllardır nasıl kardeşçe yaşadıysak bundan sonra da kardeşlik bağlarımızın daha da güçlenerek yaşayacağımızı herkese göstermek içindir.
Karahalli Belediye Başkanı Mehmet Sabahoğlu ise malum olaylar her gün maalesef gittikçe büyümektedir. Bunun önüne geçmek için birbirimize daha çok sahip çıkmamız gerekiyor ve mümkün olduğu kadar olaylardan uzak durup provokatif eylemlere gelmememiz gerekiyor diye konuştu.
Mümkün olduğu kadar olaylardan Uzak durmaya, provokatif şeylere gelmemek lazım.
Panele katılım gösterenler de düşüncelerini aktardı.
Eğer bu ülkede barış isteyen bir hükümet varsa o zaman bu barışı Suriye'de de istemesi gerekiyor. Yani şunu dile getirmek istiyoruz. Biz ne kadar burada bir arada bu oyunları bozmaya çalışsak da aslında burada son sözü söyleyecek olan bu kararları alan hükümettir.